İzmit Acısu mevkiinde tarihi Sörler Okulu binası önünde bir süre önce yıkılan vergi dairesi binasından boşalan arazide basın mensuplarıyla bir araya gelen Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN açıklamalarda bulundu. Başkan BÜYÜKAKIN açıklamasında şunları söyledi. Burası uzun zamandır kamuoyunun gündemini meşgul ediyor. Defterdarlık binası yıkımından bu yana tartışma devam ediyor dedi ve devam etti.
Burası biliyorsunuz uzunca bir süredir kamuoyunun gündemini meşgul eden e, bir alan. Evvela işte defterdarlık binasının yıkım kararı alındığında burada ne yapılacağı konuşulmaya başlandı. Hatta onun öncesinde e, bu defterlik, defterdarlık binası ne olacak, e, bina sakat, e, içindekilerin güvenlik meselesi vesaire tartışılıyordu. E, o tartışma unutuldu. E, şimdi bir e, defterdarlık binası inşa ediliyor. E, bu alanın kullanım kararı ile ilgili o dönemde yoğun bir şekilde e, görüşmeler yapıldı.
BÜYÜKAKIN boş araziye yapılması düşünülen kafe, çay bahçesi türü mekanın altı ay gibi bir sürede tamamlanabileceğini açıkladı.
Tabii tabii meydan olarak kalacak e, ama insanlara e, çay, kahve ve diğer ihtiyaçları karşılayacak hizmetleri içinde barındıran bir e, çalışma yapılacak.
Yani insanın nefes alacağı bir alan olacak.
İnsanların nefes alacağı, toplanacağı, dinleneceği. Şimdi orada şöyle bir şey de var. Ee, tabii sıcağın altında daha fazla konuşmak istemiyorum ama e, özellikle şehir merkezinde alışveriş yapan e, kadınların e, bir, birkaç problemi oluyordu. Bir tanesi e, alışverişe geldiklerinde arabalarını e, çocukları oluyor, uyuyorlar vesaire. Arabalar böyle e, taşların üzerinde hareket ederken o e, seçilen zemin taşları çocukların uyanmamasına sebep olacak, e, uyanmasına sebep olmayacak taşlar olsun talepleri vardı ve topuklu ayakkabılarla gezilebilecek alanlar olsun talepleri yoğun bir şekilde bize geliyordu. E, bunları da düşünerek dinlenme alanları, işte çocuk bakım alanları vesaire de e, düşünerek bu bölgeye bir fonksiyon yüklersek, bu bölge aslında alışveriş yapıp gün içinde bir nefes almak için aslında yürüyüş yolunun buraya taşan bir konsepti gibi de düşünebilirsiniz. Hemen şu binanın arkası yürüyüş yolu. Gelelim şurada bir nefes alalım, dinlenelim. Burası fazla kalabalık. Biraz daha arkada sakin e, bir yerde dinlenelim e, diyecekleri bir mekan. Bu bölgedekilerin yine dinlenebilecekleri bir mekan olarak e, kullanılsın. Şu an çalışıyor arkadaşlar.
Bu tür projeler iki üç ay alacak projeler. E, maliyette bir şey yapmayacağımız için ya burası tahmin ediyorum en fazla altı ay sürer yani ya, yapım kısmı.